Bursa'nın İnegöl ilçesinde devam eden FETÖ-P D Y operasyonu kapsamında kurdukları Köyler Arası Eğitim ve Dayanışma Derneği ile örgütün kitap ve C D'leri pazarladığı öne sürülen biri kadın dört kişi gözaltına alındı.
Nereye gidiyorlar bakın.
Dernek ve örgütün propagandasını yapan, kitapları ve C D'leri satarak örgüte kazanç sağladığı öne sürülen Abdullahu Süleyman D ve eşi Sevgi D İnegöl'de, Caner D ise Bolu'da gözaltına alındı. Sanıkların ev ve işyerlerinde yapılan aramalarında örgüte ait olduğu öne sürülen kitaplar ve C D'ler ele geçirildi. Yapılan araştırmada Caner D'nin şifreli yazışma programı olan ve FETÖ mensuplarının kullandığı ByLock programı kullanıcısı olduğu tespit edildi. Sorgulamaları tamamlanan dört kişi terör örgütü üyesi olmak suçundan adliyeye çıkarıldı. Bolu'da yakalanıp savcılık tarafından tutuklanma talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edilen Caner D ve Abdullahu tutuklanırken Süleyman ve Sevgi D çifti ise denetimli serbestlik koşuluyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.